Hocam çilleri görüyor musun? Evet arkadaşlar, daha meraya gireceğiz. Bizi karşıladılar sağ olsun abiler. Burada bizi bekliyorlar. Devam edelim abi. Hadi bunları bırakalım. Bunlar çok saf bize. Bunlar bizim ustalığımıza yakışmaz. Biz Kınalı'ya gidelim. Evet, Tuncay Bey'le meramıza geldik. Yolun kenarında çiller de denk geldi. Onları azat ettik. Dedik ki hadi oğlum bak git. Ama tabii şimdi bir çayımızı içeceğiz. Yemeğimizi yiyeceğiz. O demin azat ettiğimiz çiller eğer hala oradaysa yapacak bir şey yok. Biz insan gibi uyardık. Değil mi Tuncay Bey?
Aynen öyle.
Yani bizim canavarlar zaten onları bulur şimdi.
Dilimizden anlıyorlar tabii.
Tabii.
Uyarma ikazı yaptık ama.
Bizim arabayı tanımış olması lazım ama artık tanımadıysa da öğrenecekler yani. Herkese rastgele avda olanlara.
Mustafa Bey.
Hadi canım.
Adamın kulübesi şurada.
Gel abi gel. Gel köpeğe bak gel. Durdu orada. Tuncay Bey. Kendisini kameraya alacağım. Birazdan bir küren çil kaldırıp çil vuracak arkadaş. <laughs> Demin affettiğimiz kekler için peşe düştük. Allah ondan yardımcısı olsun ne diyeyim.
Aha kalktılar Mustafa Bey.
Hadi. Hadi hadi kral. Yaklaş kral.
Yok ben çekeceğim seni. Sen bana ver, sen git.
Sen çek o zaman.
Evet Mustafa Bey. Atma.
Tuncay Bey tavşanı aldı. Tavşanı şöyle aşağıda çekeyim. Orada yatıyor koç gibi. Yatağı nerede abi?
Yatağı burada. Mustafa Bey.
Eh yavrum be. İşte bakın.
Mustafa Bey yatağı burada. Şuraya bak. Ne güzel yapmış.
Hayvanın yatağı. Tavşan yatağı görmeyenler baksın. Yattığı son yer burası oldu ha. Rastgele reis. Tebrik ederim.
Reis. Reis temizleyip de arabaya koyalım.
Hava çok soğuk. Hiç uğraşmayalım. Evet Tuncay Bey nasibini almaya gidiyor. Kaldır bir görelim reis.
Abi kafadan vurmuşum ya.
Sen zaten kafadan vurursun. Bir kaldır bakalım ne varmış orada. Rastgele, rastgele. Tebrik ederim.
Abi harika bir güzelmiş.
Tebrik ederim. Hadi bakalım. Evet. Olmayınca olmuyor.
Abi görünümü de görünmüyor ya.
Abi sen. Evet. Güzel keklik avımızı yaptık bir müddet halinde. Şimdi de mangalımızı yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Of of of. Çiller kınallar birbirine girmiş. Ne demişler? Sarışın adı. Çillinin de tadı varmış. Bakalım, bakacağız tadına. Hangisi daha güzel karar vereceğiz Tuncay Bey'le.
Vallahi ben kararı vermişim zaten de.
Tuncay Bey hep sarı sever ama ben çilliyi de boş geçmem yani.
Evet.
Çilliyi de boş geçmem yani. Bugün kar yağdı. Soğuk bir günde. Güzel bir av yaptık yani. Tavşanımız da oldu. Çilimiz de oldu. Kınalımız da oldu. En kötü günümüz böyle olsun Tuncay Bey.
Amin inşallah.
Çay içelim ya. Kara demlimiz bir yandan demleniyor. Avcının dostu Stanley bir yandan çayımızı ikram ediyor bize. Yani olsun.
Tuncay Bey size de doldurayım.
Doldururum beyefendi. Vay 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 vay. Tüm güzellikler sizin olsun.
En kötü avımız böyle olsun abi. Köpekler bakar.
Muhabbetiniz daim.
Evet.
Sohbetiniz şen olsun.
Avınız bereketli olsun değil mi? Şimdi selfie'mizi kapatalım.